Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ders çalışma günlüğüme giriş yapıyoruz. Arkadaşlar bu ders çalışma günlüğüm sekiz on saat arasında bir vlog tarzında olacak daha doğrusu. Şu anda ayın beşi, beş Şubat iki bin yirmi iki. Ayın altısı için çok güzel planlarımız var. Amacımız on saate yakın bir çalışma süreci tamamlamak ve bunun sonunda kendi aramızda yarışmak. Yani nasıl bir yarışma? En, en fazla kim çalışacak tarzında bir yarışma yapacağız daha doğrusu. Hatta öyle de değil, kim dokuz on saatleri tamamlayacak tarzında bir yarışma olacak bu. Şu anda dediğim gibi bir gün öncesindeyim. <clears throat> Paragraf çözüyorum. Sabah çözmemiştim. Bunu çözdükten sonra böyle devam edebilirsem biraz matematik çözeceğim. Devam edemezsem yatacağım, uyuyacağım. Çünkü yarın gerçekten zorlu bir gün olacak ve bundan sonrası için de öyle devam etmek istiyoruz. Umarım yarın güzel bir günün ve güzel bir dört ayın başlangıcı olur. Çünkü artık iyi çalışmamız lazım. Beni tanımayanlar için şöyle kısa bir özet geçeceğim. yirmi bir mezunuyum. İstediğim bir sonucu elde edemedim. Baya kötü hatta, gerçekten leş bir sonuç. Ve hedefim için, mimarlık için çabalıyorum şu anda. Nereye baktığımı bilmiyorum. Böyle durup şuraya bir kalemlere bakıyorum. Hedeflerimiz için şu dört ay boyunca gerçekten iyi çalışmamız lazım. Ve umarım yarın güzel bir dört ayın başlangıcı olur. O zaman görüşürüz.
Tekrardan kamera karşısına geçtim. Bugün bu kadar artık diyorum çünkü gerçekten yoruldum. Hani gün sonu, günün ortası vesaire olsa dümdüz daha yardırmaya devam ederdim ama uykum geldi. Saat şu anda tam yirmi üç yirmi üç. Bundan biraz kümeler çözdüm. Sonra geçtim. Problemlerimi çözdüm bugün ama yine de çözmeye devam ettim. Çünkü problemlere ağırlık vermek iyi oluyor bence. Çünkü denemelerde ağırlıklı olarak matematikten özellikle problemlerden geldiği için soru kaçırmamaya gayret ediyorum. Bunun için bol bol problem çözüyorum. Hani her dalında artık soru tiplerine az çok aşinayım demeyeceğim. Bayağı aşinayım artık hani. İlk başladığım zamanlar bir soru tipi geldiğinde ya bu ne falan hani uğraşsak da şu anda çözüyoruz bir şeyler elimizden geldiğince ama şey demiyorum hani hepsini biliyorum, off yapmıyorum. Her soru tipini görmeye çalışıyorum çünkü gördükçe o sorular geliyor ve bunlardan net yapacağız çünkü amacımız bu. Ne kadar çok soru tipi görürsek o kadar başarılı olmaya yaklaşırız. Şu anda başarılı mıyım? Hayır değilim kesinlikle. Ya benim görüşüm bu yönde. Belki şu anda netlerimi söylemiyorum ama benim netimi yap, yani benim netimi yapan biri belki bir şey yapabilir, başarı diyebilir ama gerçekten eskiden olsa benim için bu netler başarıydı. Ona lafım yok. Hani demem o. Bazıları için belki başarıdır ama şu anda gerçekten hedeflerime ulaşmak istediğim için bu netler bana kötü geliyor ve çalışmaya tam gaz devam etmek istiyorum. Ama şu anda değil, uyumam lazım. Çünkü bittim. Yarın dop dolu bir gün olmasını ümit ediyorum gerçekten. Ha bu arada on iki tane paragraf çözdüm. Onu gösterdim daha yeni. sekiz doğru dört yanlış. Uykulu, hani uykum basıyor artık. Normalde ben paragrafı sabah bile yirmi tane zor çözen biriyim. on iki tane gerçekten iyi çözdüğümü düşünüyorum. Seri denemelerin faydası oldu mu? Bence oldu. Hızlandırdı beni her açıdan. Buna gerçekten çok faydalı oldu diyorum. Branş denemelerine de ağırlık vereceğim zaten. Türkçe denemelerine başlamamıştım. Onlara da bu hafta başlayacağım. Artık gerçekten netlerimi uçurmak istiyorum. <clears throat> Olsun artık ya. Gerçekten olsun. Çünkü ben sabit bu şu seviyedeyim ya mesela şu anda video videoyu şöyle tutayım, tamam mı? Az çok şey olsun, şu seviyelerde falan geziyorum diyeyim. Hani hiç söylemedim bu zamana kadar ama şu seviyelerdeyim.
Of, gerçekten bir şeylere başarmak istiyorum artık. O netleri arttırmak istiyorum. Dediğim gibi dört ayımız kaldı. Bugün Gri Koç'un videosunu izledim. Hani öyle Reels olarak karşıma çıktı. Gerçekten artsın artık. Bunu istiyorum. dört ay, dört ayda çok şey başarılır diyor. Ama sen yapabilir misin bunu diyor. Bunu düşündüm. Ya yapacağıma da inanıyorum. Gerçekten uğraşacağım. Şu dört ay köpek gibi gerekirse çalışacağım. Ya başaracağım ya. <laughs> Demem o şu anda. Boş yaptım bayağı biliyorum ama. Demek ki konuşasım varmış. Neyse. Ben yatmaya geçiyorum. Hepinize iyi geceler. Umarım dilediğiniz gibi bir çalışma olur. Şu videoyu izledikten sonra en azından siz de deyin ki ya ben de çalışayım gerçekten, hani çalışanlar vardır aranızda, onlara lafım yok. Hani şu ya ben gibi, tamam mı, böyle video karşıma çıkıyor, izliyorum. Hani özellikle Gri Koç'un hani aranızda bunlar var diyor. Gerçekten onlar benim mesela. Aranızda gerçekten varsa siz de çalışın. Gaza gelin bir şekilde. Çünkü başka yolu yok ya. <laughs> Başka yolu yok gibi gözüküyor. Diyeceklerim bu kadar. O zaman yarına geçelim. Şimdi ne yaptım, ne Bahsedeceğim. Paragraf çözdüm. Aslında yirmi tane çözecektim. Hatta daha fazlaya zorlayacaktım. Ama bugün çözmem gereken bir başka şey daha var. Buradan göstereceğim hemen. Bunu çözeceğim. Bir tane. Bu yüzden dedim ki hani çözmeyeyim. Çünkü zaten daha çözeceğim. Bu yüzden bunu geri oraya koyuyorum. Gün sonuna doğru çözerim. Bugün üç tane deneme çözeceğim. Bir matematik, bir tane Türkçe, bir tane de sosyal. Yani bir nevi T Y T denemesi gibi çözmüş olacağım. Bunu çözdüğüm için aşağı koyacağım şimdi. Şu anda ne yapacağım? Bir problem çözerim. on on beş tane. Onun da denemesini çözeceğim için ondan da on on beş tane çözsem yeterli. O zaman devam edelim. Selamlar. Şu anda bir hemen özet geçeceğim ne durumda olduğumuzun. Daha yeni geometri çözdüm bayağı bir. Bir altı test falan geometri çözdüm. Sonra bir on beş dakika uyku molası verdik. Ee, şimdi deneme çözeceğim. Ardından Türkçe denemesi, ardından sosyal denemesi. Şu anda burada böyle yazıyor ama ben kırk dakika başlatmayı unuttum. Ters gözüküyor size. iki saat on iki dakika yazıyor ama ben, e, kırk dakika başlatmayı unuttum. Artı kırk dakikası var. Ortalama üç saatteyiz yani şu anda. Denemeler falan iki saat on dakika desek. Güzel. O zaman şimdi geri devam edelim.
Bunlar tekrardan kameranın karşısına geçtim. Ölü bir moddayım şu anda. Dün diyordum, atıp tutuyordum işte dokuz on saat yapacağız falan. sekiz saatte kaldım. Hani artık devam etmek istemiyorum, yoruldum çünkü. Ee, rutinden bahsedeyim biraz. Sabah uyandım, zaten gördünüz. Elimi yüzümü yıkadım, yatağımı topladım, penceremi açtım. Güneşi selamladık. Güneş pek selamlamak olmuyor ama öyle diyeyim, boş verin. Daha sonra oturduk, hemen paragraf problem çözdük. Ondan sonra biraz çalışmaya devam ettik. Kahvaltı yaptık. Ondan da sonra yine çalışmaya devam ettik. Bir, e, aynen. Bir de biri on beş geçe falan bir mola verdik. Bir on beş dakikalık bir uyku aldık. Çünkü dinlenmeye ihtiyacımız vardı. Yoksa yine sekiz saati göremezdim. Daha sonra yardırdık da yardırdık, yardırdık da yardırdık. Ee, bir saat on beş, iki saate otuz dakika mola şeklinde ilerledik. Şu anda da bittiğimiz noktadayız. <laughs> Ee, şu anda gün iyi mi geçti? Gerçekten verimli, dolu dolu geçti diyorum. Başka bir şey demiyorum çünkü son zamanlarda zaten çalışamıyorum ben. Bugün benim için on numaraydı. Son, son etütlerde ne yaptım ondan bahsedeyim. Kimya çözdüm. Biyolojiden, sinir sisteminden sorular çözdüm. Ee, sonra matematik yardırmaya devam ettim. Matematikte şey yapıyordum. Problemler kısmının, şuradan göstereceğim size yine. Bunu göstermek hoşuma gidiyor çünkü. Şu problemler kısmının çoğu şu anda sarı da boya, boyamaya üşendim. Sarmal testleri oluyor biliyorsunuzdur. Onlar da böyle geldiğin konuya kadar hani tekrar testi gibi oluyor. Onları biriktiriyordum, hepsini en son çözeceğim diye. Şu anda hareket probleminden üç sayfa falan bir test kaldı. Bitti yani problemleri bunun neredeyse. Badem nasıl bakıyor? Zil çaldı nasıl bakıyor? Allah'ım. Ben bir kapıyı açıp geleyim. Evet geldim. Evet geldim. Şu anda ben ne diyordum ya? Ha, sarmal testleri oluyor. Onları çözecektim en son. En son oraya geldim işte. Onlardan çözdüm biraz. Kalanlarından. Daha sonra mantık, mantık duruyor. Mantıktan çözmeye başlamıştım. Bir baktım sekiz saat doldu, artık yeter dedim. Yeter Can, bırak şunu. Öleceğim çünkü. Sonra Türkçe denemesi çözdüm. Sabah paragrafı çözdüğüm için kötü etkilendim. Ve yetiştiremedim zaten. Bıraktım. Sonucu da kötü geldi. Çünkü yorulmuştum. Söylemeyeceğim. <laughs> Söyle demeyin hiç boş yere. Çünkü gerçekten çok kötü, söylemeyeceğim. Ama kalan soruları yarın bakacağım. Öyle diyeyim. Ve aktif olarak video gelecek bundan sonra. Daha ne yapacağım ondan bahsedeyim şu anda. Durun, çıkmayın videodan. Daha video bitmedi çünkü çekilişi açıklayacağım arkadaş. Ben bunun için şu anda kapanışı çekiyorum.
Güzel bir çekilişimiz vardı. Birkaç video öncesinde, ya birkaç demeyeyim, bir video öncesinde, bir önceki attığımı saymayın, iki buçuk dakika videom olur arkadaş. Onu öylesine atmıştım. Bir önceki videomuzda İlayda ile birlikte ortak bir çekilişimiz vardı. İlayda'nın telefonu bozulduğu için, kırıldığı için daha doğrusu, bozulmak demeyeyim. Üstünden kamyon geçerse tabii ki kırılır bir telefon. Telefonu kırıldığı için video çekemedi. Ben de çekemedim. Çekilişimiz birazcık aksadı. Ama şu anda bu videoda açıklıyor olacağız. Şimdiden kazananları tebrik ediyorum. Umarım e, gerçekten istiyorsunuzdur. Gerçekten bu çalışma serüveninde buna ihtiyacınız vardır. Hepinize hayırlı olsun demeyeceğim. üç kişiye maalesef. Ama daha devam edeceğiz. Ama şöyle, tabii destek olursanız. Yani destek olmazsa niye yapalım ki? Dediğim gibi çekilişlere destek olursa çekilişlerin devamı gelecek. Şimdi o zaman açıklamaya geçelim. Evet, geri geldim ben. Neler oldu hemen bir kısa özet geçeceğim. Size daha yeni dedim ki hemen çekiliş yapmaya geçelim ama şöyle bir durum oldu. Çekiliş sitesi biraz sıkıntılıymış. Bir çekiliş sitesi aradım. Ücretsiz varsa hani o şekilde halledeyim diye. Ama ücretsiz yok, bulamadım. Her şekilde o parayı ödemek zorundaymışım. Parayı ödedim şu anda. Çekiliş sitesi önümde açık. Şimdi onu halletmeye geçeceğiz. Ama şunu diyeceğim. Bayağı bir eksideyim ben şu anda. Yani bir dahaki çekilişler için bana destek olursanız sevinirim. Çünkü eksideyken bir daha bir çekiliş yapamam. Yapmak istiyorum da. Hani en azından biraz daha destek olursanız bu çekilişleri devam ettirmeye, sürdürmeye çalışacağız. Tekrardan selamlar diyorum. Şu anda size kötü bir haberim var ya. Kötü değil de aslında. Can sıkıcı bir durum oldu. Ben bu videoyu bilgisayardan çektim. Çekiliş burada açıklanıyor. Ben bu videoyu bilgisayardan çektim ama ne oldu? Telefona atamıyorum. Neden? Telefon iPhone. Bakın. Video burada duruyor. Ama aktaramıyorum. Şuradan şu şekilde göstereceğim size bir. Burada konuşuyorum falan. Diyorum hani birlikte yapalım. Şuradaki linki kopyalayacağım. iki bin altı yüz seksen sekiz yorum olduğunu gösteriyorum. Geliyorum. Şuradan kopyala diyeyim hatta sizin için diyorum. Görün istiyorum. Yapıştırdım. Aşağı iniyorum. üçe üç seçiyorum. Şuradaki olan şeyi de göstereyim. Şu ikisini kapatıyorum. Çünkü katıldım katıldım diye yorum attınız biliyorum. Bu yüzden bunları kapatıyorum.
Oraları bir okuyorum, işimi garantiye alıyorum. Sonra yorumları getir diyorum. Burada bekliyorum. Geçen süre yazıyor. Şöyle şuralara ilerletiyorum. Yorumlar geliyor. Şu çek şuradaki koddan, aha gitti. Neyse geri gelecek zaten. Şu koddan durdurdum sizin için. Siz de durdurup alabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Şöyle ilerletiyorum. Şurada yorumları gösteriyorum. Hani herkesin yorumları kaç tane attıysa hepsi geldi diye. Şöyle ilerletiyorum. Burada Süleyman kazanıyor. Tebrik ediyorum. Şükrü kazandı. Tebrik ediyorum. Hil kazandı. Tebrik ediyorum. Yedeklerimiz bunlar. Sevda Nur kazandı. Tebrik ediyorum. Sıla kazandı. Yani yedek olarak tebrik ediyorum. Ve İbrahim tebrik ediyorum. Şu şekilde bir saniye gerisi durduramadım. Neyse anladınız siz orasını. Kazananlarımız bu şekilde. Üçü. üç talihlimiz. Videoya yorum yapmanızı istiyorum. İkisini bulamadım çünkü yorumlarda aradım, isimlerini bulamadım. Yorum yapın. Ulaşabileyim ikinize. Eğer ulaşamazsam bir hafta içinde yedeklerimize ulaşacağım. Şu şey zaten Süleyman zaten mesajını buldum ama ikisininkini bulamadım. Ulaşırsanız sevinirim. Videoyu göstereyim tekrardan, ne oluyor falan filan demeyin. Video çektim. Kontrol ettim. Evet. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Umarım gerçekten ihtiyaçları vardır. Gerçekten istiyorlardır. Ve tekrardan söylemek istiyorum. Bayağı bir eksideyim arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim lütfen. Çünkü beş kuruşum kalmadı. <laughs> Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. O zaman şimdi çekilişimize geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten e, ilk çekilişimizdi. Kazananlara tebrik ediyorum. Kazananları tebrik ediyorum. Bu çekilişlerin devamı için bana destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.